Soruda ACB ve AC sayılarının toplamının 3 çarpı 3BC sayısına eşit olduğundan bahsediliyor. A ve C sayısının çarpımını sormakta. Soruya dikkat edecek olursak B artı C'yi toplayıp C elde etmiş. Bu durumda B'nin herhangi bir etkisi katkısı bulunmamaktadır. Etkisi olmayan eleman da 0'dır. Bu durumda B eşittir 0 diyebiliriz. A sayısı içinse iki durum vardır. Bir tanesi A sayısı 2 olabilir. Buradan bir eldelik gelir. Bir diğeri ise A sayısı 3 olabilir. Fakat buradan herhangi bir eldelik gelmez. A sayısına eğer biz 3 dersek, 2'yi şu an için bekletelim. A sayısı eşittir 3 dediğimiz zaman B sayısına 0 dedik. B sayısı 0. A sayısı 3 olduğuna göre 3 ile herhangi bir sayı toplayacağız. 0 elde etmemiz lazım. Bu durumda C ancak ve ancak 7 olabilir. C yerine de 7'yi yazdığımız zaman 7 artı 3 10'dur. Elde 1 diyeceğiz. A sayısı 3'tü. 3'e 1 eklediğimiz zaman 4 oluyor. Bu durumda A sayısının 3 olduğu yanlış olduğu ortaya çıkıyor. Bu demektir ki A sayısı 2'dir. 2. C sayısı. B sayısı 0'dı. Şuraya A eşittir 2 dedik. A sayısına yine 2 yazdık. C sayısını şu an için bilmiyoruz. Toplamı 3. B sayısı 0'dı. C sayısı. Bu durumda C'nin şuranın 10 edip 2'ye 1 eklememiz için elde var 1 deyip 2 eklememiz için C sayısı ancak 8 olabilir. C yerine aynen 8 yazdığımız zaman 0 artı C 0 artı 8 8'dir. 8 artı 2 10, elde var 1. 2'nin üzerine eklediğimiz zaman da 3 sayısını elde edeceğiz. Bu durumda C eşittir 8'dir. Bizden A çarpı C'yi soruyor. 2 çarpı 8 eşittir 16 sonucuna ulaşabiliriz. Yani cevabımız D seçeneğidir.